Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, bu videomuzda Preo markasının My VR Box isimli sanal gerçeklik gözlüğünü inceliyoruz. Bildiğiniz gibi sanal gerçeklik konusu şu anda teknoloji dünyasının en sıcak, en popüler konularından biri ve sanal gerçeklik gözlükleri de birçok insanın merak ettiği ve deneyimlemek istediği bir ürün. Bugün inceleyeceğimiz Preo My Box isimli sanal gerçeklik gözlüğü ise hem oldukça uygun fiyatlı olması hem de neredeyse bütün akıllı telefonlarla çalışabiliyor olması dolayısıyla gerçekten dikkat çekici bir ürün. İsterseniz ilk olarak tasarımıyla başlayalım. Şunu söyleyelim, bu sanal gerçeklik gözlüğünü 4 inçten 6 inçe kadar bütün akıllı telefonlarla beraber kullanabiliyorsunuz. Yani bu iPhone olabilir, Android akıllı telefonlardan herhangi biri olabilir. Tüm akıllı telefonlarla 4 inçten 6 inçe kadar uyumlu. Tasarımına baktığımız zaman dış görünümü bizim bugüne kadar gördüğümüz sanal gerçeklik gözlükleriyle oldukça benzer durumda. Telefonumuzu yerleştirmek için şurada hemen yan bölümde bir kızağı bulunuyor. Bu kızağı çektiğiniz zaman telefonunuzu yerleştireceğiniz bölümü görüyorsunuz. Şurada hemen bir anahtarı bulunuyor. Bu anahtara telefonunuzu sıkıştırarak ve en iyi görüntü deneyimi için olabildiğince ortalayarak telefonumuzu yerleştiriyoruz. Telefonu yerleştirdikten sonra tekrardan çıkartmış olduğumuz bölüme taktığımızda artık sanal gerçeklik gözlüğümüz kullanıma hazır durumda oluyor. Tasarım tarafında bir diğer önemli olan nokta tabii ki sanal gerçeklik gözlüğünün konforlu olması gerekiyor. Kullanırken başımızı sıkmaması, göz bölümünün de rahat olması gerekiyor. Bu konuda MyVR Box'ın fiyatına oranla özellikle oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü göz çevrenizi saran bölümde şöyle yumuşak dokulu bir malzemeye yer verilmiş ve kullanırken gerçekten sizi rahat ettiren özelliklerden biri bu kaplama. Onun dışında baktığımız zaman hemen sanal gerçeklik gözlüğümüzün üst tarafında lensleri ayarlayabildiğimiz bir bölüm bulunuyor. Buradaki bölümden hem yukarıya hem aşağıya hem de sağ ve sol olmak üzere lensleri ayarlayabiliyoruz. Bu ayarlanabilir lens özelliği önemli. Çünkü gözümüze göre lensleri ayarlamamız gerekiyor ve en iyi görüntü deneyimini alabilmek için bu lenslerin güzel ayarlanması gerekiyor. Bu üst taraftaki bölümden kolaylıkla sağa sola veya yukarı aşağı şekilde lensleri ayarlayabiliyoruz. Üründe 2 adet 40 mm'lik lensler bulunuyor. Son olarak tasarımda şundan da bahsetmek gerekiyor. Sanal gerçeklik gözlüklerinin gözünüze taktığınızda sizi tamamen dış ortamdan soyutlaması ve izlemiş olduğunuz, görmüş olduğunuz görüntüye sizi odaklaması gerekiyor. Örneğin LG G5 ile beraber gelen sanal gerçeklik gözlüğünün alt tarafı boş olduğu için siz dış çevreyi görmeye devam ediyordunuz ve o sanal gerçeklik deneyimini tam anlamıyla yaşayamıyordunuz. Ancak VR Box gözünüzü tamamen kapattığı hem alttan hem üstten kapattığı için tam olarak kendinizi izlemiş olduğunuz içeriğe verebiliyorsunuz ve dış ortamdan soyutlanıyorsunuz. Bu da tasarım noktasında gerçekten önemli özelliklerden biri. İsterseniz yavaş yavaş kullanıcı deneyimine geçelim. Ben kendi akıllı telefonum olan LG G5 ile beraber kullandım MyVR Box'ı. Bu konuda tabii ki alacağınız görüntü kalitesi sizin kullandığınız akıllı telefonla direkt olarak bağıntılı. Örneğin ben LG G5 kullandığım için ve LG G5'in ekran çözünürlüğü 2560'a 1440 olduğu için gerçekten etkileyici bir ekran deneyimini, görüntü deneyimini size sunabiliyor. Ancak 1080p veya 720p HD çözünürlüklü bir telefon kullanıyorsanız 2K'ya göre görüntü kalitesi biraz daha düşecektir. Ancak genel olarak fiyatına oranla sunmuş olduğu sanal gerçeklik deneyiminin MyVR Box'ta gayet iyi olduğunu söyleyeyim. Şimdi bu sanal gerçeklik gözlüğünü satın aldınız diyelim, neler yapabiliyorsunuz? Hem iOS App Store'da hem de eğer bir Android telefon kullanıyorsanız Google Play Store'da yer alan VR destekli bütün videoları, oyunları ve uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Ben en çok video tarafında kullandım. Zaten sanal gerçeklik gözlüğü alan insanlar da genellikle video içerikleri izleme konusunda ürünlerini kullanıyorlar. YouTube'a baktığınız zaman 360 derece sanal gerçekliği destekleyen binlerce video bulunuyor. İşte su altında dolaşmak olsun, ekstrem sporların 360 derece videoları olsun. Gerçekten sizi etkileyecek, kullanırken de çok eğleneceğiniz birçok içerik bulunuyor. Bunun yanı sıra tabii ki sanal gerçeklik öğelerini destekleyen oyunlar da oynayabiliyorsunuz. Ancak bu noktada Preo My VR Box'ın bir handikapının olduğunu belirtelim. Çünkü cihazın üzerinde herhangi bir yönlendirme tuşları bulunmuyor. Bir örnek vermek gerekirse mesela Samsung'un Gear VR'ında yan tarafta yönlendirme tuşları olduğu için oyunlarda direkt olarak o tuşları kullanabiliyorduk. Ancak MyVR Box'ta bu tuşlar yer almadığı için Bluetooth destekleyen ve yaklaşık 25 lira ile 50 lira arasında fiyatları değişen bir oyun kolu satın alarak veya halihazırda varsa bir oyun kolunuzu kullanarak VR destekli oyunlarınızda oynayabiliyorsunuz. Bu bence çok önemli bir eksi değil, önemli bir handikap değil. Çünkü fiyatına baktığımız zaman 69 liraya satılan bir sanal gerçeklik gözlüğü MyVR Box ve oldukça uygun fiyatlı. Eğer bir oyun kolunuz yoksa 25 lirayla 50 lira arasında değişen bir oyun kolu aldığınızda yine diğer pazarda yer alan Gear VR gibi sanal gerçeklik gözlüklerine göre fiyatı hala çok uygun oluyor. Bu anlamda da bu durumun çok eksi olmadığını söylemek lazım. Sonuç olarak eğer bir sanal gerçeklik gözlüğü almak istiyor, bir sanal gerçeklik deneyimi yaşamak istiyorsanız Preo My VR Box bu konuda en bütçenizi yormadan alabileceğiniz ve gerçekten her akıllı telefonla da çalışabiliyor olmasıyla öne çıkan güzel bir ürün olmuş. Eğer uygun fiyatlı bir sanal gerçeklik gözlüğü almak istiyorsanız MyVR Box'ı gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.